Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber aldığım LOL sürpriz kutusunu açacağız. Ee, açıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Ne çıkacak? Açıyoruz. Ay, çok sert. Bu ne ya? Evet, açtık. Evet. Bu ne ya?
Şimdi onu çıkaracağım.
Ah, çıkartamadım. Heh, çıkarttım. Güçlüyüm de biraz. Evet arkadaşlar. Tek tek göstereyim ben size. İlk önce böyle bir tane sakız çıktı arkadaşlar. Kaç tane sakız çıktı? Bir üç tane sakızımız var arkadaşlar. Böyle şunları böyle kenara bir atalım.
Ondan oldu.
Şimdi dört tane sakızımız var arkadaşlar. Bir tane küpemiz çıktı. Şöyle göstereyim. Şu şekil. Sakızlarımız. Sonra burada bir tane lol lol kız çıktı. Burada bir tane de e, altına koyma şeyi çıktı. Burada da köpek köpekleri varmış.
Bak böyle böyle.
Bunlar da sticker arkadaşlar. Bunları da dolabıma da yapıştırabilirim. Bunun bu, bu da değişik bir şey arkadaşlar. Neymiş? Sizinle beraber açarız. Burada da böyle renkli bir desen şeyi koymuşlar. Şimdi size bunu açacağız arkadaşlar. Ah, açamıyorum. Açtım arkadaşlar. Evet. İçinden top iki tane aynı küçük böyle stickerler çıktı. Yapımı çıktı. Bir tane, iki tane de çıkartamadım. Heh. İki tane de böyle bir şey çıktı. Ee, bu nasıl bir şeymiş? Ha, bunun içine takılıyor. Bakalım yapımına. Ee, evet arkadaşlar. Şimdi bunu taktım. Ee, şimdi bunları yapıştıracağız arkadaşlar. Bunları da takarken siz de paylaşmak istedim. Hangisiydi? Heh, buydu. Şöyle tekrar yakından göstereyim size. Böyle bir tane de kırmızı pembesinden var. Evet. Böyle oldu arkadaşlar. Böyle döndürüp şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar çeviriyorum. Ay, olmadı. <laughs> Böyle aa ben ah oldu arkadaşlar şimdi. Ama arkadaşlar bunda da bir şey fark ettim. Bu aslında duvara ve bunun şeyini çıkartıp duvara da asabilirsiniz. Odanızın e, yatağınızın başına e, sonra çekmecelerinizde de yapıştırabilirsiniz. Arkadaşlar yüzüğü de gösteriyorum size. Böyle uzaktan bakınca köpek resmi çıkıyor. Böyle yazınca da LOL yazıyor ama siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle küçük bir tane yüzük. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.